Gizli şeker bulguları nelerdir? Gizli şeker bulguları: sık acıkma, hızlı yemek yeme, açlığa tahammülsüzlük, tatlı yeme krizleri, yemekten sonra uyku bastırması, halsizlik, bitkinlik, gizli şeker. Hipoglisemi adı verilen şeker düşme ataklarıyla gelir, öğün aralıkları dört beş saat iken iki iki beş saate inerek, öğün aralığı süresinin kısalmasına sebep olur. Eğer kişi, beslenmesine dikkat etmezse ve genelde uygulandığı gibi dört beş saatte bir yemek yerse, yemeğe oturduğunda şekeri düşmüş, açlık şiddeti artmış olur. Bu da, ya daha hızlı yemesine, ya da tatlı, çikolata krizlerine sebep olur. Çikolatanın mutluluk vermesinin nedeni, vücuttaki hipoglisemi tablosunu düzeltiyor olmasıdır. Gizli şeker, açlık kan şekeri testiyle değil, tokluk kan şekeri testiyle bulunur. Sonuç yüz kırkın üzerinde ise, mutlaka bir hekime başvurulmalıdır.